Evet değerli dostlar, güneşli bir İstanbul ama kış günü. İstanbul şehirlerin ortasında küçücük bir yeşil parçanın içindeki fidanları yaşatmaya çalışan bir değerli insan. Bakın neredeyiz? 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 Burası İstanbul Kurukuyu'da Bayrampaşa ilçe sınırları içindeyiz. Evet, binalar sağımızı solumuzu doldurdu. Her tarafta bina ama buradaki bir yeşilliğin içinde çok değerli bir insan, tanımadığımız, bilmediğimiz bir insan, büyük olasılıkla çok sevdiği aşılama olayını şu anda gerçekleştiriyor.